Herkese selamlar dostlar, ben DRR-devran. Yeni bir videoyla beraberiz ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 1.22 güncellemesiyle birlikte bizlere ne gibi şeyler sunuyor, ne gibi özellikler sunuyor, bugün onlardan bahsedeceğiz. Bu arada ufaktan bir sağlık sorunları çekiyorum, hani gözle alakalı. Sizlere video atamıyorum, şimdiden kusura bakmayın. O zaman hadi iyi seyirler, videomuza geçelim. Bizlere 1.22 güncellemesini neler karşılıyor? Bir hardcore modu karşılıyor aslında. Senede bir defa yapılıyor zaten bu Minecraft güncellemesi. Umarım artık seneye 2'yi çıkaracaklar gibi düşünüyorum. Bizleri şu anlık hardcore modu karşılıyor. Ve <clears throat> nasıl olacak, biraz daha zorluk mu olacak onu tam olarak bilmiyorum. Ve bizleri ufaktan da bir yeni güncellemeyle birlikte bir cep karşılıyor. Artık yanımıza bir ufak bir torba olacak. Yani deriyle artık kısa yoldan hızlı bir şekilde yapabiliriz. Bence bu iyi olmuş. Çünkü niye? Yanımıza eşya alamıyorduk fazladan. Şalkırları kullanıyorduk. Ta buradan Nether'a gidiyorduk, uğraştırıyorduk. Bayağı bir şeyler yapıyorduk hani. Ama artık bunlara gerek duymayacağız ve bunları istediğimiz şekilde boyayabiliyoruz. Hani benim için iyi oldu. Ben uzun süredir böyle bu güncelleme bekliyordum. Gerçekten beğendiğim bir güncellemelerden birisi bu. Hani hatta dolu olaraktan da gösteriyor. Hani farenin orta klipsiyle birlikte oradan aynı şekilde çantanın içine alıp eşyalarımızı alabiliyoruz sıra sıra. Ya da çıkardığımız zaman hangi sıraya göre dizdiysek o şekilde alabiliyoruz. Hani artık envanter dağınıklığından kurtulacağız tamamen. Artık yanımıza şalkır değil de torba gezdirebiliriz. Öyle söyleyeyim. Ben torba diyorum açıkçası. Hani 1.22 güncellemesiyle zaten oyuna geldiği zaman daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hele bir madene çıktığımız zaman vesaire ya da herhangi bir maceraya atıldığımız zaman, benim gibi macera seviyorsanız Minecraft'a atılmayı bayağı iyi olur sizler için de. <clears throat> Renkleri istediğimiz renkleri ayarlayabiliyoruz ama rengarenk ayarlayamıyoruz maalesef. Olsun, gene bu da iyi. Bana göre işimizi görür mü? Gayet çok iyi bir şekilde görür. <clears throat> Bir de nasıl diyeyim? Aynen deriyle yapıldığından dolayı daha iyi, kolay bir şekilde yapılıyor. Renkleri görüyorsunuz zaten sizlerle. Kırmızı, mavi, yeşil gibi birçok ton renk kullanabiliyoruz. Bu da çok güzel olmuş. Bir de yeni bir artık map bir diyeyim, yeni bir orman mı diyeyim sizlere. O artık bizleri karşılıyor arkadaşlar. Ve burada gıcırdı altında bir yaratık var. Artık Enderman'i bilirsiniz zaten. Enderman'in gözlerine baktığımız zaman bize saldırıyordu. Bu arkadaş gıcırdı arkadaşımızın da artık gözlerine baktığımız zaman bize saldırmayacak. Eğer gözlerinden kaçarsak tabi arkadan bize sinsi sinsi yaklaşıp vuruyor ve öldürmemiz çok imkansız gibi bir şey. Yani öldüremiyoruz, öyle söyleyeyim. Nasıl öldürebiliyoruz? Buradaki olan ağaçların kökleriyle birlikte hani bulunan bir kalp ağacı düşünün. Hani her ağaçtan bir yaratık çıkıyor. Yani gıcırdı. Şimdi <clears throat> o ağacı bulduğunuz zaman, kırdığınız zaman <clears throat> onu öldürmüş oluyorsunuz ve bu yaratık geceleri çıkıyor. Ama geceleri korkunç bir ses yapıyor. Minecraft'ın 1.22 güncellemesinde bu sese çok önem vermişler. Ses konusunda baya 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 bir çalışmışlar. Ben biraz iskelete benzettim açıkçası ama yeni yaratığın da gelmesi, yeni biyonda, evet, yeni biyonda gelmesi gerçekten beni çok mutlu etti. Öyle söyleyeyim. Arkadaşımızın <laughs> suratı resmi biraz tuhaf gıcırdığının, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi vurduğunuz zaman bir etki yapmıyor. Ne çıplak elle olsun, kılıçla olsun, hiçbir şekilde bir etki yapmıyor. Sadece ormandaki, nasıl diyeyim size, kalbini bulduğunuz zaman, onu kırdığınız zaman o şekilde yapıyor. Sadece geceleri çıkıyor ve gözlerinize baktığınız zaman kesinlikle ama kesinlikle size yaklaşmıyor. Ağaç gibi olduğu yerde duruyor. Hani öyle söyleyeyim sizlere. <clears throat> Ama arkanızı döndüğünüz an itibariyle hemen arkadan sinsi size yaklaşıp vurmaya kalkışıyor ve sizi öldürebiliyor. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Peki bu arkadaşımızı nasıl öldürebiliyoruz? Hemen onu söyleyeyim. Vurduğunuz zaman gördüğünüz gibi üstünde bir kıvılcım çıkıyor ve bu da hangi ağaçtan etki verdiğini gösteriyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Ve etkiyi verdiği zaman buradan direktmen hangi ağaçtan geldiğini görebilirsiniz ve o ağacı gittiğiniz zaman kırabilirsiniz. Hani kırdığınız zaman ufak bir turuncu bir kalp gibi bir şey çıkacak karşınıza. Hani orada görebilirsiniz arkadaşın. Zaten eğer o şimdi hani bakın gördüğünüz zaman etki ediyor sizlere. Hemen kalbi gördüğünüz zaman kırıp kendisini yok edebilirsiniz. Hani burada tabii kendisine <clears throat> bakalım yeni sistemlerle tam olarak nasıl olur. Belki ilerleyen vakitlerde redstone'larla falan çok güzel bir sistem yapabiliriz. Hani bunun da videosunu ufaktan göstermişler bize, bir spoiler vermiş gibi oldu. Hatta Minecraft senede bir defa dediğim gibi bu güncellemeleri yaptığı için senede iki defa çıkaracaklarmış. Öyle söylüyorlar. Umarım iki defa görürüz güncellemeleri. Evet, yeni artık biyomlardan küplere geldik. Ben kiraz şeyini çok beğendim. Hani kiraz ağacından bu şeyleri oluyor ya arkadaşlar. Nasıl diyeyim sizlere? <clears throat> Artık tohumları mı ne? Onlar çok yeni biyomdaki evleri gösterdiler. Bence harika. Ben çok beğendim. Hani yeni bir bloğun gelmesi gerçekten çok iyi oldu. Hele en çok kapıyı beğendim. Beyaz ton gayet güzel, hoş duruyor. Hani sırf bu ağaçları kırmak için oraya gidebilirim. <clears throat> Bizim hatta Kiraz Ağacı Survivor serimize de bunu ekleyebiliriz, bu biyonu. Sizler de yorumlarda belirtirsiniz. Sizlerin de yorumlarını bu arada çok merak ediyorum. Aşağıdan mutlaka yorumlarınızı ve Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Orada sizlerle birlikte <clears throat> videolar çekip oyunlar da oynarız arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. <clears throat> Evet, buradan açık dünyadan bayağı evleri güzel yapmışlar burada. <clears throat> Bence harika. Evet, kapıyı görüyorsunuz. Kapı bence bana göre çok hoşuma gitti. Artık yeni nesil bir kapı olması gayet çok iyi. Eski tip artık kapılardan bıktık. Yeni biyonda bayağı iyi duruyor.
Evet arkadaşlar, burada da taşıyıcılarla birlikte bakalım. Burada da sistem yapabiliyorsun ama tabii sistemi gördüğünüz gibi yaptıktan sonra tabii gündüz vakti çıkmıyorlar. Herhalde ipeksi dokunuşla büyük ihtimal alabiliriz bu odunları. Çünkü odunlar direkt kırıldığı için sıkıntı olabilir. <clears throat> Ama bakalım ilerleyen vakitlerde bunlarla çok güzel bir sistemle farm marm da yapabiliriz. Hiç belli olmaz. Hani bence yapabileceğimizi düşünüyorum. Tabii güncelleme geldi. Biz oyun içinde bunların testini yapacağız sizlerle birlikte. Yorumlarda dediğim gibi beğenip like atmayı unutmayın. Tabii bu yaratık gece çıkıyor. Hani böyle gördüğünüz gibi gece oldu. Şimdi birazdan aktifleşecek, etkinleştirecek sistemi. Evet, etkinleştirdiği zaman şimdi bakalım. Evet, yaratık ortaya çıkıyor. Ve böyle <clears throat> duruyor. Demek ki başka yerlerde doğuyabiliyormuş. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi Minecraft'ın filmi de çıkıyor. Ben açıkçası kamera arkasını bayağı gösterdiler yayında. Hani merak ediyor muyum? Ediyorum aslında. Yani gitmek de istiyorum. <clears throat> Gideceğim de zaten. Hani en azından bir merakımı gidermiş olurum. Çok fazla bir beklentim yok ama bakacağız. Bu arada bir tema park tarzı bir yer yapmışlar. Bayağı bir beğendim. Hani güzel de olmuş şahsen. <clears throat> Daha iyisini yapabilirler miydi? Yapabilirlerdi. Çünkü ben biraz şey gördüm. Nasıl diyeyim? Hani artık televizyonların böyle alt çizgisi falan gözüküyordu. Hani biraz daha önem gösterirler. Gördüğünüz gibi böyle alt tarafları falan gibi biraz daha böyle 3D temalı ya da 5D temalı yapsalardı gözlüklerle birlikte bence harika duracağından kesinlikle ve kesinlikle eminim. Ha olsun. Ben dediğim gibi filmini merak ediyorum. Umarım filmi güzel olur. Tam aksiyonlu mu geçer, eğlenceli mi geçer bilmiyorum. Zaten Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Oradan sizlere de haberleri vereceğim. Zaten gittiğim zaman da oralarda görürsünüz. Discord'dan da duyurusunu yaparım. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bana destekleriniz için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.